L'acte de nomination signé par le président Abdullah Gül.
Atama belgesi, Sayın Abdullah Gül tarafından imzalanan atama belgesi de elimde bulunan bu belgedir.
Je vais d'ailleurs présenter cette copie à M. Le gouverneur.
Sayın Valimize de bir tane örnek nüsha takdim edeceğim.
Voilà.
Evet, bunu böyle ben öncelikle Senegal düzeltelim.
Ça, c'est
Teslim böyle.
Senegal Cumhuriyeti Konya Fahri Konsolosu olarak atamak istiyorum.
Voilà, signé par le président de la République, que M. Abdullah Gül.
Sayın Abdullah Gül Bey tarafından imzalanmış bir belge. Ofis var zaten, Senegal Fahri Konsolosluğu temsil eden bir ofis. Orada da zaten bayrakları hazır kendilerine.
Evet.
Evet, Allah hayırlar versin.
Ben çok teşekkür ederim
Evet.
Je vous remercie encore une fois devant la presse.
sevgili basın mensupları huzurunda bu görevi büyük bir onurla yapacağımı ve Sayın Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül başta olmak üzere bize, bana tebliğ edilen bu görevi layıkıyla yerine getirmeye çalışacağımı ve Sayın Valimin de bu konuda bize bütün gereken desteği vereceğini ümit ederek kabul ediyorum.
C'est un très grand honneur d'assumer cette mission que le président de la République donc m'a affecté ce rôle, cette mission, et aussi le gouverneur le soutiendra de toute sa force et j'espère avoir de très grands progrès
Başarılı olmasını diliyorum inşallah sizlerin yardımıyla. Hayırlı bir köprü kurmaya çalışacağız. Senegal ile Konya arasında ticari anlamda ve kültürel anlamda bir elçi olacağız.
en tant que commerce et culturel.
Konya'mıza da hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Evet. Bu tarafa bakabilir miyim?
Arkadaşlar.
Gerçekten benim için büyük bir onur.